Evet, Günaydın Akdeniz devam ediyor. Konuğum Adana Milletvekili Sayın Sadullah Kısacık. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bu ikinci döneminiz milletvekilliğinde. Biri çok kısa sürdü ama değil mi?
Evet, evet.
Kaçıncı dönemde o?
25. dönem 7 Haziran'la 1 Kasım arası 6 ay süren bir vekillik.
25. dönem. 6 aylık süren bir dönem vardı. İkinci kez Adana'mızı temsil edecek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Kampanya süresi biraz kısaydı.
Evet, maalesef öyle oldu.
Ne yaşadınız sahada?
Yani seçimin Haziran ayında normal gerçekleşecek seçimin Mayıs ayına alınması, 14 Mayıs alınması. Tam bu kararın alındığı dönemde de deprem felaketini yaşamamızdan dolayı yaklaşık olarak 32-33 günlük toplamda, yani 9 Nisan'da listeler açıklandı. İşte 9 Mayıs desek 31-32 gün, 33 günlük falan böyle bir 34 günlük bir kısa bir kampanya dönemi yaşandı maalesef.
Hızlandırılmış bir kampanya.
Hızlandırılmış oldu, biz de yorulduk yani daha neden? Çünkü Adana'nın 15 ilçesi var.
Evet.
Her ilçeye gitmeniz lazım. Dolayısıyla biz hani sürekli ilçelerde de iki günde yapacağımız programı bir günde, onun için mesela sabah 7-8'de başlayıp ta akşam 1, 2, 3'lere kadar süren programlarımız oldu bu süreçte.
Bir de köyler var. Onlar da mahalle oldular ama
Tabii köyler, hani gitmesen git olmuyor. Mutlaka ilçelere, köylere uğranılması gerekiyor.
evet.
Dolayısıyla kısa dönem oldu ama bu kısa dönemde biz onu kompakt şekilde bir kampanya edeceğiz yani gideceğiz.
Artık vekilliğinizde telafi edeceksiniz gidemediğiniz yerlere.
Yani gidemediğimiz yer çok az kaldı ama yani seçmenlerimiz de mazur görsünler çünkü kısa bir dönem oldu.
Neydi sizi üzen sahada gördükleriniz arasında? Adana'yı gezdiniz, birçok yeri gezdiniz. Tamam, yetişebildiğiniz kadarıyla diyelim. Mesela neye üzüldünüz sahada?
Şimdi ben yaklaşık 20 yıldır siyaset yapıyorum. Sahada ben en çok üzen şey 20 yıllık siyasi hayatımda böyle bir seçim kampanyası görmedim. Yani iktidar tarafına baktığınız zaman gerçekten de sadece karalama üzerinden giden, sadece iftira üzerinden giden, geleceğe dönük hiçbir umut vermeyen, geleceğe dönük hiçbir şunu yapacağım, bunu yapacağım, şunu gerçekleştireceğim demeden sadece karşı tarafa, Millet İttifakı'na iftira üzerinden bir kampanya yürüttüklerini gördük. Bu beni üzdü, ülkem adına üzdü. Yani bu ülkenin iktidar partisi, iktidar talebinde bulunan, tekrar bu ülkeyi yönetme talebinde bulunan bir partinin, bir ittifakın seçmene hiçbir umut vermemesi, seçmene hiçbir şey anlatmaması, elinde hiçbir somut projenin olmadan sadece iftira kampanyasıyla yürütülmesi, bu beni üzdü. Yani ikinci üzen şey de tabii bazı alanlarda halkımızın buna prim vermesi oldu ama bu beni üzüyor.
Ama yani ben siyaset bilimi de okudum. Halkımız da bu anlamda siyaset biliminin temel kuralı. Hiçbir şey yapamayanlar düşman inşa ederler ve o düşman inşası üzerinden yürürler. Yani düşmanı yoksa bile, hatta onu da tavsiye ederim. Umberto Eco'nun Düşman Yaratmak diye bir kitabı vardır.
Evet.
Yani bu siyasetin temel kuralı, hiçbir şey yapamazsanız eğer düşman üzerinden gideceksiniz. Şu anda da iktidara baktığınız zaman sadece düşman yaratıp o düşman üzerinden siyaset yapan bir iktidar gördük. Bu beni üzdü. Ülkem adına üzdü. Çünkü bu ülkeyi düşman korkusuyla biz yönetemeyiz. Yani bu ülkeyi eğer yöneteceksek planlarımızın, projelerimizin, vaatlerimizin olması gerekiyor. O olmaması maalesef bu seçimin en büyük handikapıydı.
Ya seçim zamanı böyle. Rakipler düşmanlaştırılıyor. Seçim olmadığı zaman da zaten dış güçler vardı.
Oluyor, evet.
Öyle gidiyoruz. Bunu vatandaş ne hissedecek? Peki nasıl yaşayacak bu seçim sonuçlarını? Ha bir defa seçim bitmiş gibi de konuşmak da doğru değil ama parlamentoda belli bir sayı elde edildi. Bu hep konuşulan, hep tartışılan işte ilk dört madde, anayasanın değiştirilmesi çoğunluğuna ulaşamadı.
Evet.
İki taraftan herhangi birisi ulaşamadı. Ama işte bazı kararların alınmasında diyelim ki bir takım kararlar alınacağı zaman bir çoğunluk var. Nasıl yaşayacağız biz bunu? Yani yeni ne olacak ki hayatımız düzelecek?
Yani şöyle,
Bu arada Babacan'ın, Sayın Babacan'ın bir takım şeyleri vardı, açıklamaları vardı, bir videosu vardı. İşte şunlar olacak, bunlar olacak, tekrar daha sıkıntılı günler yaşayacaksınız diyerek.
evet.
O çerçevede de bakarsak.
Şimdi aslında eğer iktidar tekrar bu seçimde kalıp da iktidarını sürdürürse 28 Mayıs'tan sonra ne olacağını biz 15 Mayıs sabahı gördük. Yani filmin fragmanını 15 Mayıs sabahında gördük. Ne oldu 15 Mayıs sabahında? Bankalar vatandaşların kredi kartı nakit avanslarını kapatıp kredi limitlerini düşürdüler. Bakın 15 Mayıs'ta.
Evet. Evet.
Şimdi ne demek bu? Nasıl olsa biz seçimi kazanırız mantığıyla 12 Mayıs'ta bankalara yazı gitmiş. 15 Mayıs'tan itibaren kredi nakit avanslarınızı kapatacaksınız diye. Tabii onlar da seçim yorgunluğuyla önlem alamadan bir baktılar bu bankalar kapandı. Peki sen niye seçim bekliyorsun? Yani niye 15'i bekliyorsun? Şu ana kadar bize, millete bir yalancı bahar yaratmaya çalışıyorlar. Yani sürekli işte para basıp Yardımlar vesaireler, destekler, gaz bulduk, petrol bulduk, şöyle oldu, bir ay doğal gazınızı biz karşılıyoruz vesaire gibi şeylerden bir yalancı bahar olup o yalancı baharın da ya adam bir iki hafta bekler bari ya bir gün sonra, bir gün sonraya atanır mı ya? İnanın bu kadar film, korku filmi geliyor. Net söylüyorum. Yani biz eğer ki bu iktidar devam ederse acı reçeteyi net bir şekilde göreceğiz. Bunu Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan da bir konuşmasında sosyal medyada yayınladığı bir videoda dile getirdi. Yani yıllarca bu ekonominin başında ekonomiyi yönetmiş, ekonominin tüm parametrelerini bilen bir kişi olarak Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan söyledi. Dedi ki eğer bu iktidar devam ederse Türkiye'yi çok karanlık, ekonomik anlamda çok kötü günler bekliyor. Çünkü 5 yıldır sürekli geriye götüren bir iktidar 6. yılda bundan sonra da geriye durduramayacaktır. Hatta Sayın Cumhurbaşkanı da açıkladı. Biz eğer kazanıp seçimi kazanırsak, devam edersek ekonomi politikalarını aynı şekilde devam ettireceğiz diye bir açıklaması oldu.
Hmm.
Ya senin ekonomi politikalarını uyguladığın ekonomi politikalarının ülkeye getirdiği nokta ortada.
Evet.
Şimdi sen diyorsun ki ben bu politikaların aynısını uygulayacağım. Faizi düşüreceğim dedin. Nasıl dedin? %8, 8,5 şu anda kredi faizi. Siz de şu anda gidelim mevduata bankalar 45 veriyor. 45 veriyor. Şu anda siz de gidelim herhangi bir bankaya gidelim 45 veriyor şu anda. Şimdi eğer bu ekonomi politikalar uygulanacaksa Türkiye'ye gerçekten de çok karanlık günler bekliyor.
Şimdi 28 Mayıs'tan sonrası için de hazırlanmış bir takım talimatlar var mıdır acaba? Yani
Kesin. Yani mesela hemen kredi, şunu söyleyeyim ne olacak? Para muslukları kesilecek. Çünkü sadece seçim ekonomisi uyguladı hükümet. Seçim ekonomisi.
hmm.
Yani aman işte herkese seçime yönelik olarak sürdürülebilir değil, kalıcı değil, yapısal değil. Sadece günü kurtarmaya. Hatta ben o kararda gördüm ki 14 Mayıs'ı kurtarmaya kadar. Yani 15 Mayıs'tan sonrası karanlık. Bir de benim en büyük korkum yine bu iktidar kaldığında. Şimdi iktidarlar göreve geldiğinde tabii bir sonraki seçimde halkın daha da fazla oyun almak için ne yaparlar? Daha fazla çalışırlar. Derler ki aman biz işte halkın refahını artıralım, mutluluğunu artıralım, ekonomisini artıralım ki kendimizi kanıtlayalım.
Evet.
Şimdi bu iktidarda öyle olmayacak. Zaten 21 yılın yorgunluğu var. Denecek ki zaten bizim son dönemimiz. Bundan sonra oy verse ne olur, vermese ne olur, halk bizim için iyi düşünse ne olur, düşünmese ne olur. Bu son dönemimiz deyip bence bu kadar yıllık, ben AK Parti'nin Siyaset yani iktidar hayatını bir çan eğrisine benzetiyorum. İlk belli dönem çok güzel işler yapıldı. Yani bu ülkenin faydasına güzel projeler vesaire yapıldı. Sonra bir duraksama dönemi oldu. Aşağı dönem, son iki dönem aşağı iniş dönemi. Eğer biz 28 Mayıs'ta buna bir dur demezsek o çan eğrisinin o son dönemi çok acı olur.
Hmm.
Çok acı olur. Çünkü son dönem. İşte o dibin de dibini bulmadan, dibin de dibini bulmadan buna bir dur demek lazım. Ama buna şuna inanıyorum. Tüm kalbimle söylüyorum. Yani 28 Mayıs'ta milletimizin feraseti, milletimizin iradesi bu kötüye gidişe bir dur diyecek. Aslında Salim Bey, dün biz Sarıçam'da akşam 10 gibi ilk önce bir mahalle toplantımız vardı. Daha sonra bir dar bir kitleyle bir yerde oturduk, konuştuk. Orada 82 yaşında bir teyzemiz bize dedi ki, ya aslında dedi var ya siz %80'le kazanırsınız dedi ya. Ama dedi işte şu şu kişilerle berabersiniz ya dedi vesaire. Yani HDP'den ya da ortaklıktan bahsediyor.
Hmm.
Halbuki öyle bir şey yok. Biraz onun da bahsedeceğim. Bir baktım yani vatandaş bıkmış aslında karşı tarafı. Dedim ki bu düşman yaratma yüzünden, yani vatandaş da olayın farkında. Şimdi desek ki bazen şey konuşuluyor.
Hmm.
Ya vatandaş bu kadar pahalılık var, alım gücü düştü, etin kilosu 350 lira oldu, dışarıya çıkarmıyoruz, insanlar çocuklarına harçlık veremez hale geldi.
Evet.
Niye böyle? Çünkü vatandaş bunun farkında, bunu bilmiyor mu vatandaş? Anlatmaya gerek var mı? Yaşadığı bir şeyi.
Yaşıyor.
Ama bu dönem iftira bazlı gittiği için, kampanya direkt düşman yaratma bazına gittiği için milletin iradesi bu şekilde yansıdı. Ama işte milletimizin bu oyuna bir dur demesi lazım. Yani biz bu siyaset oyununu bozmamız lazım.
Hmm. Bir tane şey vardı. Abdülkadir Selvi soruyor Cumhurbaşkanı'na. Ben ne dediğinizi tam anlamadım diyor falan. Cumhurbaşkanı'nın açıklaması var orada. Ben şöyle bir izlenim edindim. Montaj olduğunu kabul ediyor diyor arkadaşlar. Ya istersen oynatalım falan diye bana not gönderdiler.
Tabii.
Montaj olduğunu kabul ediyor ama sanki o gerçekmiş gibi de algılıyor. Sanki yani Cumhurbaşkanı'nın bir algı problemi var gibi geliyor bana. Bir de şuradan ona kanaat getirdim. Mesela gençlerle bir araya geldiğinde Hüdapar meselesini sordular. Biliyorsunuz Hüdapar kendi partisi logosuyla girdi dedi seçime. Ama Hüdapar öyle girmedi ki seçime. Ya hakikaten bilmiyor. Yani hakikaten sadece prompter'a bağlı olarak artık kendi iradesiyle konuşmuyor. Ya da bildiği halde bilmiyormuş gibi yapıyor. Yani çok garipsedim iki olayı. Bir tanesi Hüdapar meselesini gençlerden biri soruyor işte Gaffar Okan'ın diyor katili Gonca Kuriş'in falan. Biliyorsunuz diyor Hüdapar ayrı giriyor diyor seçime. Hüdapar AKP listelerinden girdi seçime. Sonra montaj meselesi. Yani mitinglerde gösteriyor mesela.
Ya dün çok üzüldüm ona ben. Baktım böyle. Dedim ki yani Ne diyor orada? Diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı, ya montaj filan, montaj da olsa diyor orada bir video var diyor. Bak montaj olduğunu kabul ediyor. Kendi montajdır.
Acaba bu gerçek diye anlatmış olabilirler mi Cumhurbaşkanı'na?
Heh. Ya montaj da olsa böyle bir video var diyor.
Benim aklıma o geliyor. Aklıma hakikaten geliyor yani. Çünkü biraz sıhhat olarak biraz iyi durumda değil gibi. Yani bir de bir başka görüntü var. Su veriyorlar. Koruma veriyor. Bakıyor içmiyor. Oğlu getirince içiyor anca o suyu.
Onu ben de gördüm, dün gördüm.
Güvenmiyor. Yani bir sorun var.
Onu ben de dün gördüm.
Bir sorun yaşıyor. Yani sağlık anlamında bir sorun yaşıyor. Onun için o montaj zannetmeyebilir gibi geliyor bana. Garip.
İşte o da ayrı bir sorun. Yani ülkemizin adına karar veren, ülkemizi yöneten Cumhurbaşkanı eğer o dediğiniz tarzda bir algıda ya da işte sağlıkta öyle bir problemi varsa o da bir ayrı bir sıkıntı ama
Yani hiç hoşlanmadığım bir şey bu ama hep şu eskilerin de şu sözünü hatırlatıyor bana ya. Rahmetli annem derdi ki, oğlum derdi, kişi kınadığını yaşamadan ölmezmiş derdi. İnanılır inanılmaz buna, yani böyledir değildir. Yani merhum Ecevit'e söylenenler, ya işte onun hastalığıyla ilgili, hatta bugün muhalif görünen, kendisini muhalif olarak adlandıran gazetecilerin yazdıklarını ben hatırlıyorum. Bizim meslek büyüklerimizin falan. Şimdi bunlar geliyor aklıma ve anamın o sözü geliyor. Yani hiç istemeyiz tabii bunlarla konuşulmasını, işte sağlığından, sıhhatinden, bir takım olayları doğru idrak edememesinden falan konuşmayı hiç istemeyiz ama o günlerde insanın aklına gelince söz de sanki oturuyor gibi, kişi kınadığını yaşamadan ölmezmişti. Peki laf lafı açıyor ama şimdi ikinci tur var.
evet.
Yani Cumhurbaşkanlığı. Bunu kimisi diyor ki 0-0 maç yeniden başlıyor. Kimisi diyor ki uzatmalara gitti, atan galip oynayacağız. Kimi diyor ki işte altın gol sistemi falan. Nasıl yorumluyorsunuz bunu?
Ya tabii şimdi her seçimin kendi bir bağlamı vardır. Yani her seçim kendine has özellikleri olan bir seçimdir. Şimdi 14 Mayıs seçimi aynı zamanda milletvekili seçimiyle olan bir seçimdi. En büyük anket orada yapıldı, çıkıldı. Herkes, mesela biz de sahayı gördüğümüz zaman gerçekten de Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ilk turda kazanacağından emin bir şekilde girdik. Saha çok güzeldi. Hatta Adana tabii hala güzel. Yani ben Kozan'da görevliydim. Bir önceki seçimde dördüncü orada Cumhuriyet Halk Partisi. Ben sandıkların bizzat başındaydım açılırken. Baktım ya başa başız ya birinciyiz, bazen de ikinciyiz yani. Onu görünce dedim ya Kozan böyleyse tüm Türkiye genelinde bu iş çok güzeldir dedim. Tabii daha sonraki işte sandıkların şeylerle beraber, sonuçların belli olmasıyla beraber Sonuçlar işte 49,5'a 44,80 gibi bir şeyle açıklandı. Tabii burada 4 puanlık yaklaşık bir fark var. Aslında bu 4 değil, 2 aldığınız zaman başa başsınız. Çünkü artık 2 rakip var. Yani onun ikisini aldığınız zaman başa başsınız. Yani o 4 de alınacak bir şey değil.
Evet.
Ama sahada şu da vardı.
Bir de şu var. İnsanlar onu anlamıyorlar. O sayıların üzerine sayılmayacak. O sayılar sıfır.
Tabii tabii artık sıfır.
Yani 49'dan başlamayacak Erdoğan veya 45'ten başlamayacak Kılıçdaroğlu.
Heh. Aynen.
İkisi de sıfırdan başlıyor.
Aynen ikisi de sıfırdan başlayacak, yeni bir şey olacak.
Evet.
Şimdi burada tabii Cumhur İttifakı da kendi anlamında bir psikolojik üstünlük de yedi ilk sefer. Devlet gücü var, bürokrasi gücü var. Tabii bürokrasi ister istemez güçlü olanla çalışır. Öyledir. Ama şimdi bürokrasi, insanlar şunu gördü. Ya 20 yıldır girdiği her seçime ilk turda kazanan vesaire kişi şu anda kazanamadı.
Kazanamaz. Evet.
Şu anda kazanamadı. Hani eskiden ilk önceleri tek başına kazanıyordu. Sonra yanına MHP'yi aldı. MHP ile kazanmaya başladı. Sonra yanına Hüdapar aldı, DSP'yi aldı, Anavatan'ı aldı, yeniden Refah aldı. Onları aldı, çıktı. Şimdi de buna rağmen kazanamadı.
Evet.
Şimdi bu sefer bu seçime ayrı bir psikolojiyle giriyoruz. Bu seçime ayrı bir psikolojiyle. Öyle yarış hani çıktığım gibi bitiririm değil de karşı rakip de ciddiymiş ve bizi kazandıramadı diyor. Dolayısıyla o bağlamda baktığınız zaman ben şurada o çok yüksek bir oy, aradaki yüksek bir oy farkı yok. Bu oy farkı hatta kullanmayanlar, geçersiz oylar vesaire, hele şu anda o Muharrem İnce'ye, Sinan Oğan'a giden oylar filan diye topladığınız zaman gerçekten de seçim şu anda böyle başa baş giden bir noktada. Başa baş giden bir noktada. Bu başa başı kim aşacak onu söyleyeyim ben size. Ben 20 yıldır sahadayız. Şimdi şöyle bir kitle de vardı. Biz esnaf gezilerimizde de görüyorduk. Abi ya sayın vekilim biz sandığa gitmeyeceğiz. Abi niye gitmeyeceğim? Ya değişen bir şey olmuyor ki ya. İşte bu adam yine kazanıyor. Onun için ben artık ne sandığa gideyim abi diyenler var. Yani umudu kesmiş bir kitle vardı. Ama şimdi o kitle beni arıyor. Diyor ki ya biz böyle olacağını bilmiyorduk. Ya biz demiyor muyuz kardeşim size? Şimdi öyle bir kitle daha da umutlandı. Dedi ki bak göreceksiniz bu seçimde şey daha da iyi olacak. Tabii ilk seçime göre insanlar kendini 14 Mayıs'a ayarladı. Öğrencisi, yurt dışında yaşayanı, şehir dışında yaşayanı vesairesi. Şimdi ikinci tura gelince ister istemez onlarda da böyle bir ayarlamalarda falan sıkıntı olabilir insanların kendi şeyini ama onda da bir azim görüyorum. Bu seçime baktığınız zaman bu yeni heyecanla birlikte ya bak biz de kazanabilirmişiz umuduyla birlikte Ben rahat bir şekilde 52, 53, 54'leri falan böyle göreceğimizi umut ediyorum yani. Bunu sahada da bunun gözlemini yapıyorum.
Sizden önce gazete başlıklarını okurken biraz Sinan Oğan konusu çok popüler bu ara biliyorsunuz. Bütün gazetelerde var haber. Onu değerlendirdik. Siz nasıl yorumluyorsunuz tavrını?
Şimdi şöyle, tabii bu seçim değişik bir seçimdi. Başkanlık sistemini anlatırken referandumda hep şu konuşuldu, işte koalisyonlara son verme dönemi.
Evet.
Ama bu başkanlık sistemi o kadar garabet bir şey ki ilk başta koalisyon kuruyorsunuz.
Hı.
Yani kimin ne oy aldığı belli değil, kimin ne yaptığı belli değil.
Evet.
Şimdi eskiden neydi? Herkes seçime girer. Halkın iradesi orada yansır. O iradenin verdiği güçle herkes gücüne göre masada oturur, bir anlaşma yapardı. Ama şimdi maalesef o olmadan böyle bir seçime girdik. İlk defa böyle bir seçime girdik. Ve orada Sayın Sinan Oğan yaklaşık %5 civarında bir oy aldı. Şimdi o %5 oy aslına baktığınız zaman tamamı kendisine direkt verilen oy değil. Yani seçmenin kararsız olup işte gidemeden ya ben bu şekilde vereyim dediği bir belli bir kesim oy, belli bir kesim Millet İttifakı'nın Zafer Partisi'nin oyu.
Evet.
Bu anlamda baktığınız zaman aslında çok da özgül ağırlığı olan bir şey değil. Çok seçimin sonucunu etkileyecek. Yani bazen siz oraya giderseniz seçmeninizi götüremezsiniz ama. Ben o seçmenin, Sayın Sinan Oğan'ın o seçmeni Cumhur İttifakı'na taşıyacağına inanmıyorum net.
Evet.
Zaten o seçmen Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a oy verecek olsa zaten ilk seçimde verirdi. İlk seçimde verirdi.
Oradaydı zaten.
O seçmen tepkisel bir seçmen. Tepkisel. Tamam demiş ki ben Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı da vermiyorum, Sayın Kılıçdaroğlu'nu da vermiyorum. Sayın Sinan Oğan'ı seçtim demiş. Ama bu seçimde iki aday var. İki adaydan iktidarda zaten vermeyeceği için ben Sayın Kılıçdaroğlu'na çok büyük oranla oyun geleceğine inanıyorum. Çünkü hani denenmiş iktidarı zaten vermiyor. Bu sefer diyecek ki ya tamam denenmiş iktidara vermedik. Ama bari denenmemişe bu sefer bir yeniliğe verelim diyecek bir seçmen. Ben bu şekilde inanıyorum. Yani bunu da hep beraber göreceğiz.
Evet, yani tabii yaygın medyanın bir kısmı işte ya öbür tarafın işte 4-5 alması lazım tamamlaması için bu tarafın yarım alması lazım. Yarım mı kolay alınır, 4 mü kolay alınır diye bir basit bir matematik yapıyorlar insanları.
Yok öyle değil işte. Dediğiniz gibi bu aynı şu sayfa gibi tertemiz başlıyor. Öyle yani yarımı vesairesi yok. Yepyeni bir seçim artık. Orada 4 tane oy pusulası var. İşte oy pusulasında 4 aday vardı. Şimdi artık 2 adaylı yeni bir tercih, yeni bir sistem gelecek.
Evet. Öbür pusulayı zaten hiç kavrayamadı insanlar. Yani benim bildiğim insanlar var. Mesela Cumhurbaşkanı'nın oyu kullanmış ama yaşlılardan.
Şeyde kullanamamış.
Evet. Çok karışıktı, doğru.
Milletvekilliği seçiminde kullanamamış mesela. Niye? Görmüyor. Bir yakınının müdahale etmesine de izin vermemiş.
Birbirine benzer
Oradaki sandık görevlisi aksi biriymiş artık. Nasıl? Halbuki kendisi oy kullanamayacak durumda olanların yanında bir refakatçi olabilir veya sandık başkanının görevlilerinin nezaretinde istediği oyu kullanmasının sağlanması lazım ama o herhalde oyun rengini bildiği için aksilik yapmış, kullanamamış.
kullanabilir.
O da şimdi öyle bir şey yok. Basit. İki aday var. Ve çok kısa sürede bitecek. Çok kısa sürede manipülasyon imkanı da yok bence bu seçimde. Yani ne bileyim işte ajansın birisi veri akışını durduracak. Yok şunu yapacak, bunu yapacak. Sonuçları almak çok kolay. Bir zarf, bir tane pusula, iki tane aday değil mi?
İki kişi hemen, evet.
Bir tane mühür arayacaksın orada.
Evet.
Bir evet mühürü arayacaksın.
Yok daha, evet, daha kolay, daha hızlı bir seçim oluyor.
Yani çabuk sonuçlanır gibi geliyor bana. Sizin yorumunuz yani böyle mi olur?
Şimdi şöyle Salim Bey, evet. Ben bu seçimde 14 Mayıs'ın akşamı sandıklar açıldığı zaman saat 5'te bizzat 3 sandığın açılışında bizzat bulundum. Sandığın başında bulundum. Kozan'da bir okulda. O bir erken bitti, geç bitene oturdum açılmasını. Orada şeyi gözlemledim ben. Yani seçmenin o mührü basma tarzı ne yapmış işte vesairesi, onu bir gözlemlemek istedim. Siyasetle uğraşanlara da tavsiye ederim. Yani orada bir psikoloji anlıyorsunuz. Mesela orada geçersiz oylara baktık. Geçersiz oyların çoğunluğu %95'e yakını aslında yanlışlıkla geçersiz olan oylar değildi.
Enteresan.
Yani seçmen gitmiş dördüne de basmış. Bilinçli.
Evet, öyledir o.
Yani ben sandıkta hiç şöyle şeyle karşılaşmadık. Sandık kurulu üyeler arasında. Ya işte bak mühür buraya taşmış. Bir tartışma asla çıkmadı. Ya işte bak aslında geçersiz değil. Bak işte şuna basmış, o sadece yanlışlıkla şöyle olmuş filan.
Bulaşmış. He.
Öyle bir şey yok. Açıyor, ikisine beraber basmış. Açıyor, dördüne birden basmış. Açıyor, boş. Adam boş. Pusulayı geri koymuş.
O da garip ya.
Tercih yapmadan. Burada da bir mesaj var.
Garip ama yani gitme yani.
Seçmenin. Yok, belki şeyi kullanmıştır. Şimdi kimisi partiyi boş vermiş.
He.
Parti boş. Cumhurbaşkanlığında kullanmış. Öyle de var.
Evet.
Kimisi Cumhurbaşkanlığına partiye atmış, Cumhurbaşkanlığına atmamış. Burada önemli mesajlar var.
Kimi tuttuğu takımı yazmış.
Yani işte yani orada şey yapmış.
Ah, tek tük de olsa.
Dolayısıyla orada da bir mesaj var. Yani o geçersiz oylarda da bir seçmenin kafası karışık. Onun için de bu seçim önemli. Yani bu seçim seçmen bu yaşadığı süreci değerlendirerek yeni bir şey yapacak ve geçersiz oyları toplayın. Kullanılmayan oyları toplayın. Aynı zamanda bu şu anda işte Sayın İnce'ye giden, Sayın Oğan'a giden oyları toplayın. Seçim öyle böyle başa baştan ziyade çok farklı bitebilir.
Evet. Bir de şeyi söylüyorlar.
Yani farklı bitebilir.
Şimdi diyorlar ki ya meclis çoğunluğu işte 300'ü geçiyor.
Bloku, muhalefet diyecektim.
Cumhur İttifakı.
Cumhur İttifakı. 300'ü geçiyor. Şimdi Cumhurbaşkanı Millet İttifakı'ndan olsa kardeşim orada mecliste çoğunluk başka, burada Cumhurbaşkanı başka, nasıl olacak? Nasıl olur?
Aslında ben şimdi vatandaşlarımızdan şöyle de bir şey bekliyorum. Bu yeni seçimle, 28 Mayıs'taki seçimle alakalı. Vatandaş diyecek ki Mecliste Cumhur İttifakı'na çoğunluk oldu orada. Kardeşim burada bir denge balans yapalım. Yürütmeyi de yani Cumhur olmasın.
Her şey Cumhur İttifakı'nın indir kaldırına kalmasın.
Cumhurbaşkanlığını da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na verelim ki böylece orada hani şu artık tek adamın rejiminden, iki dudak arasından bıktık. Orada bir denge balans kontrol sistemini, birbirinin dengesini kuralım diye öyle bir şey de bekliyorum açıkçası.
Ki memleketin yararına, menfaatine konularda zaten herkes tavrını özgürce ortaya koyacağına göre üzerlerine bir baskı da olmayacak.
Dolayısıyla evet.
Bir denge unsuru olabilir.
Denge unsuru bak onu da göreceksiniz. Yani bir önceki dönem Cumhur İttifakı'na veren vatandaşlarımız söyleyecek ya Cumhur İttifakı nasıl olsa mecliste kazandı. Ama bir denge balans, orada bir dengeyi sağlayalım. Bir denge olsun. Çünkü Türkiye bir geçiş dönemine geçecek. Burada iş dengeli gitsin.
Evet.
Dengeli gitsin. Rövanşist gitmesin de diyebilirler. Bakın.
Ya herkes elini taşın altına koysun.
Diyebilirler.
Bugünlere kadar getirenler, işte bir sorumluluk almış olanlar bu külfeti de paylaşsınlar gerekirse.
Paylaşsın de diyebilirler. Aynen.
Peki yemin töreniyle ilgili bir bilgilendirme var mı?
Yemin töreni çok enteresan işliyor. Yani işte bugün sabah bir arkadaş da sordu. Yemin töreni ne aşamada diye. Vallahi dedim yemin töreniyle ilgili hala bir kesinlik yok. Niye yok? İşte muhtemelen yemin töreni biliyorsunuz Yüksek Seçim Kurulu'nun kesin sonuçları açıklandığı andan itibaren 72 saat içerisinde yemin töreni yapılır diye kanunda bu şekilde geçiyor. Özellikle geç açıklayacaklar ki herhalde seçimden sonraya bırakmayı düşünüyor iktidar. Normalde açıklanması lazım.
Şimdi bir krizden söz ediliyor.
Çünkü mazbatalar alındı.
En yaşlı üye olarak Bahçeli'nin yöneteceği, meclisi onun açacağı, onun ilk oturumu o yönetecek. Dolayısıyla yemin törenleri Bahçeli'nin meclis başkanlığında yapılacak. Hüdaparlılar da işte yemine itiraz ediyorlarmış.
İşte o öyle bir o tür söylemler var maalesef.
Bunun için mi acaba
Yani bir şey için uzatılıyor, farkındayız.
uzatılıyor?
Yüksek Seçim Kurulu hala kesin sonuçları açıklamış değil. Cumhurbaşkanlığı açıklamasına rağmen hala açıklamış değil. Bunun farkındayız.
Muhtemelen birkaç senaryodan biri de anlattığınız gibi böyle bir senaryo var.
Evet.
Başka birkaç senaryo daha var.
Göreceğiz tabii. Bekleyip göreceğiz.
Göreceğiz ama hoş değil yani bu. Yani hani bazı şeyler için bunu bekletmek falan, kanuna rağmen bu tür şeyleri uzatmak aslında hoş bir şey değil.
Yani bir yemin krizi, yeniden bir yemin kriziyle karşıya karşıya kalırsak bu da Cumhur İttifakı'na oy veren seçmenler üzerinde ağır bir yıkım olur. Değil mi?
Tabii.
Psikolojik olarak çok üzülürler.
O da ayrı bir fragman olur.
Ve nereden umuyordun, nereden buldun olur.
Sen şimdi aynen. Sen şimdi milli beka, yerli, milli, milliyetçilik damarı üzerinden siyaset yaptın. Aynı bizim bu kredilerde olduğu gibi. Nasıl 15 Mayıs'ta insanlar ayrı bir şeye uyandılar. Yani inşallah bu şey yemin zamanında da eğer öyle bir şey olursa işte insanlar orada farklı bir şeyle uyanırlar.
Evet. Peki her şey Türkiye için, her şey halkımızın mutluluğu, refahı, huzuru için diyelim.
Milletimiz için evet.
Size yeni dönemde, 28. dönemdeyiz değil mi?
Evet, evet.
Başarılar diliyoruz Adana için, ülkemiz için iyi çalışmalara imza atarsınız inşallah.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yayına geldiğiniz için de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, yarın yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.